Sidretül Münteha, Ceberut aleminin ta kendisidir. Orada melekut bitmiş ve öz cevher ile halk buluşmuşlardır. Sıfat ve esmanın tekvinde buluş noktasıdır. Hem tekvinin çıkışı ve melekut başlangıcıdır. Ötesi lahutidir. Geçişi insanın seyri için müsaadeye açıktır. Bu seyir ise sana senden yakındır. Şimdi bu dizeleri söylerken sanki ötelerden bahsediliyormuş gibi bir seda insanın kulağına gelir. Oysa ki ötelerden bir sedadan bahsetmiyoruz. Tümüyle kendimizden bahsediyoruz. Kendi yaratılışımızdan bahsediyoruz. Kendi özümüzden, öz cevherimizden bahsediyoruz. Afaki olarak, dışsal olarak bu haletler söz konusu olduğu gibi içsel olarak, enfusi olarak da söz konusudur. Yani bu tanımlar, bu kavramlar afakımızda yer alan yerden ta arşa kadar, afakımızda yer alan, dışımızda yer alan tüm her bir varlık için nasıl ki söz konusu ise bizim için de söz konusudur. Lakin diğer varlıklar bunu his edemez durumdadırlar. Lakin biz insan olarak bunu his edebilecek kabiliyetle yaratılmışız. Zira Allah her bir varlığa, insan haricindeki her bir varlığa ruhundan üflememiş, sonsuzluk nazariyesi katmamıştır. Lakin bize ruhundan üflemiş ve bize sonsuzluk nazariyesi katmıştır. Dolayısıyla bizim bakışımız, bizim nazariyemiz tümünü cem edecek düzeydedir. Sidretül Munteha, Sidretül Munteha varlık planımızın en son doruk noktasıdır. Varlık planımızın en son doruk noktasına Ceberut denilmiştir.
Ve varlık noktasında artık melekut yer almaz. İnsani bakış o noktaya kadar varabilir. Lakin insan da orada yer almaz. Lakin bakışı oraya varabiliyor. Oraya nazar edebiliyor, bakabiliyor. Lakin benim varlığım oraya gitsin dese bu da söz konusu değil. Bu dünyadayken söz konusu değil. Lakin Peygamber Efendimiz bu dünyadayken bir mucize olarak oraya kadar gitti. Miraç gecesinde. Ona has idi. Bize bu dünyadayken has bir konum değildir. Lakin bakış olarak, temaşa olarak, his ediş olarak bu hissiyat kapısı bize açıktır. Evet. Sidret-i Muntaha Ceberut aleminin ta kendisidir. Orada melekut bitmiş, meleklerden nam bile kalmamıştır. Meleklerden isim bile kalmamıştır. Hani Cebrail diyor ya, ya Muhammed ben gelemem. Bir adım daha atarsam yanarım. Ve Efendimiz yola devam ediyor. Çünkü ondan ötesi melekuta yer yok. Biz nazar edebiliyoruz. Bizdeki sonsuzluk ruhundan ötürü biz bu dünyadayken biz de gidemiyoruz. Lakin Peygamber Efendimiz'e o yollar, Allah-u Teala o yolunu açtı. Lakin cennete giden insanlar Allah'ın lütfu ile gözlerini oraya dikerler. Oradaki o zevki, o hissi, o güzelliği hiçbir şeyde bulamazlar. Biz de cennete gidersek bu konu bizim için de mevzu bahistir. Evet, orada melekut bitiyor ve öz cevher ile halk buluşuyor. Öz cevher ile halk. Öz cevher mutlak nur. Vecihten yansıyan mutlak nur. Ve orada daha hulukiyet yok. Yaratılış planı yok. İşte biz insani şuurla, daha doğrusu bize üflenilen ruhla, sonsuzluk nazariyesiyle o noktaya, daha doğrusu o noktadan baktığımızda öz cevheriyle halkın buluşma noktasını keşfederiz.
Arştan ta ferşe kadar tümünü seyrederiz. Mutlak nurun, bir tutam nurun mutlak nurdan alınışı ve bu bir tutam nurdan yaratılan sayısız varlıklar. İşte bakış nazariyemizi o noktaya yükseltip o noktadan varlığa baktığımızda tümünü seyrederiz. Sıfat ve esmanın tekvinde buluş noktası. Hayat, ilim, irade, semi, basar, kelam, tekvin diye biliyor, sıralıyoruz ya subuti sıfatları. İşte subuti sıfatların varlık planında ortaya çıkartmış oldukları Allah'ın kuvvet ve kudretiyle, tekvin sıfatıyla ortaya çıkartmış oldukları mahlukat ve her bir mahlukatta var edilen duygular, esma diye bildiğimiz isimler özü itibariyle varlıkta var edilen duygular olarak bahsedilir. Bizde var edilen duygular. Her bir duygunun bir ismi vardır. O duygularla biz öz cevherimizi yoluna koyarız. Öz cevherimiz Allah'ın nurundan. Bir tutam nur, içinde var olan bir şöle. O şölenin üzerine giydirilen duygular. Esma derken, esma manaları derken üzerine giydirilen duygulardan bahsediyoruz. Her birimiz bir esma kuvvesi, esma şölesi ve üzerimize giydirilen duygular. Bizde var olan sıfatlar, sıfatların üzerine giydirilen duygular. Sıfat ve esmanın tekvinde buluşma noktası. Başlangıcı. Sidretül Münteha. Ötesi, <laughs> ötesi lahutidir. Sergi alemidir. Sergi alemi. Ne olduğunu bilemeyiz. Nasıl olduğunu bilemeyiz. Mutlak nurun dahi üzerine sergilendiği mekansızlık. Lahuti alem. Duyguların ötesinde, cevherin ötesinde, nurun ötesinde, yaygı merkezi. Geçişi insanın seyri için müsaadeye açıktır. Seyri için müsaadeye açıktır.
Sen gidip de bedenen veya ruhen gidip de bir yerlere gitmiyorsun. Seyrediyorsun o haletleri, o hususları kendinden. Zira sen veya ben hangi noktaya gidersek gidelim, tümü bizim gibi yaratılan varlıklar. Bir kürenin içerisinde dön de dön. Hangi noktaya gidersen git, tümü yaratılan mahlukat. Demek ki seyir neymiş? Senden sanadır. Benden banadır. Bu seyir benden bana yakındır. Çünkü sonsuzluk ruhu bizlere bahşedilmiş ve o ruhla bakış bizden sudur ediyordur. Dolayısıyla bu bakış bize bizden yakındır. Tabi bunlar manevi hasletler, manevi bakışlar. Kişi deruni hazları hissettikçe, bu deruni hazlara indikçe bunun gerçekliğini fark eder. Lakin zahiri dünyada kendisini kalıplaştırdıkça bu hislerin de ne olduğuna anlam veremez. Ya saçma der, ya haşa yalan der veya başka bir şey der. Veya bu hisleri hissedene güler, geçer, lakap takar, deli der vesaire. Oysa ki yaşamın derunundaki basamaklar, içerik bilmeceleri gel de çöz. Allah-u Teala çözenlerden, seyrine erenlerden bizleri eylesin. Razı olduğu kullarından eylesin diyerek.